Ve LGS 2026'ya başlıyoruz Tonguç evladım benim.
Oh be!
Senle beraber süper bir şekilde LGS 2026 loading diyoruz.
Loading.
Gerçekten de LGS 2025 arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirme sonucunda birazcık zordu Tonguç evladım benim. Sözel bölüm ve sayısal bölüme baktığımız zaman karşımıza gelen kitapçıklardaki sorular gerçekten de farklıydı. Özellikle matematikte çok özgün soru vardı evladım benim. Aynı zamanda 5, 6, 7'den gerçekten kazanımlar soruldu matematikte. Sadece 8. sınıf kazanımları sorulmadı yani. Fende çeldirici sorular çoktu. Ve bunlara baktığımız zaman Tonguç evladım benim, genel olarak 2025 zordu. Milli Eğitim Bakanlığı bir sene zor, bir sene kolay, bir sene zor, bir sene kolay soruyor.
Aa.
Dolayısıyla bu sene birazcık daha ortalamalar yükselsin diye kolay sorabilme ihtimalleri var. Onu da sana söylemek istiyorum. 2026 beklentimiz Tonguç Eren benim. Bir kere matematik, Türkçe, fen çok önemli 3 tane temel dersimiz. Temel derslerde 6, 7, 8 kazanımları yine çıkabilir bu sene çıktığı gibi. Matematikte yine özgün sorular gelebilir. Fende yine çeldirici sorular gelebilir. Türkçe yine zor olabilir. Türkçenin zorluğunu yine arttırıyorlar.
Paragraf çalışalım hocam.
Tabii ki çalışacaksın. Paragrafta çok önem vereceğiz. Zaten seninle beraber bir kamp yapacağız bununla alakalı. Ve şimdi baktığımız zaman tablomuza sözelde ve sayısalda toplamda 155 dakika olmak üzere 45 dakika molalık bir sınava gireceğiz ve iki tane oturumumuz oluyor burada gördüğün gibi. Ve toplamda burada 50 soru, burada 40 soru, 90 soruya muhatap olacağız. Ve dikkat et Tonguç'um, Türkçenin katsayısı 4, matematiğin katsayısı 4. Yani bir soru yapınca, bir net yapınca 4 puan kazanıyorsun. Ama İnkılap Din İngilizce'de birer puan kazanıyorsun.
Oo.
Dolayısıyla Türkçe, matematik, fen derslerimiz oldukça önemli ve zorluk seviyeleri de birazcık diğerlerine göre yüksek Tonguç Erem'im. Dolayısıyla dikkat etmemiz gereken dersler. Biliyorsun bir yolculuğumuz var bizim. Bu yolculukta ne yapıyoruz? İlkokulu bitirdik Tonguç'um. Ardından şimdi 7. sınıftan 8. sınıfa geçiyoruz ve gerçekten önemli bir kısmı ilk öğretimi tamamlıyoruz.
İp cambazı mı olacağız hocam?
İlk öğretimi tamamlarken LGS binasına geçerken gerçekten ip cambazı gibi geçiyoruz. Ne yazık ki LGS bazı senelerde zor olabiliyor. İşte bazen gerçekten bizi yorabiliyor. Bu sene birazcık çetrefilli, yani birazcık zorlayıcı geçecek ama biz bunu zorluğun üzerinden geleceğiz. Çünkü iyi başlayacağız. Şimdi sana iyi başlamanın sırrını vereceğim evladım benim. Bize birçok arkadaşımız yorum attı. Mesela İpek arkadaşımız 7'den 8'e kamp videolarını nereden paylaşacaksınız demiş. Veya İstanbul Transport demiş ki <laughs> hocam 7'den 8'e hazırlık kampı programımız ne zaman yayınlanacak? Zaten programımız hazır. Onları hepsini sana şimdi göstereceğim Tonguç'um.
Taşıyıcı hocam.
Veysel demiş ki merhaba hocam, kamp kaçıncı sınıf kanalında olacak? Bunu da anlatacağım. Eyüp Han demiş ki merhaba Tonguç, ben 7'den 8'e hazırlık kitabını aldım. Videolarını YouTube'dan mı yayınlayacaksınız? Evet, bunların hepsinin yorumlarına cevap vereceğiz şimdi. Bir kere kampta neler var? En önemli şey Tonguç Eren Bey. Bir kere 8. sınıf konularından sınavımız olacak. Yani LGS sınavını aldığımız zaman 8. sınıf konularından soracak. Ama Şimdi bu sene gördüğümüz kadarıyla gerçekten 6 ve 7. sınıf konularından sorular geldi. Mesela bu 7. sınıf kazanımıydı Tonguç Elen Bey'im. Aynı zamanda hemen gösteriyorum sana bak ilk sorularımızdan. Buradaki ikinci sorumuz üslü ifade sorusu 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf hepsinde gördük. 6. sınıf kazanımıyla çözülebiliyordu bu soru mesela. Dolayısıyla Tonguç'um burada birçok konu birbiriyle bağlantılı. Biz ne yapacağız? 8. sınıfın konularıyla bağlantılı olan 5, 6, 7. sınıfın konularını bak sadece bağlantılı olanlarını yani temel konuları seninle beraber tekrar edeceğiz ve süper bir kampla 8. sınıfa sağlam bir temelle başlayacağız. Bir kere 7'den 8'e kampımız 1 Temmuz'da başlıyor. Temmuz'da başlıyor. Zaten bizim yol haritamız belli burada gördüğün gibi. LGS yol haritamızda bütün programımız Temmuz'da başlıyor Tonguç Elen Bey'im. Burada hazırlık dönemimiz var. Hazırlık dönemimiz 7'den 8'e hazırlık kampıyla başlıyor. Ardından 0'dan 8'e hazırlık kampımız geliyor. Ardından Tonguç'um LGS şampiyon kampımız birinci dönemle beraber başlıyor. Birinci dönem, ikinci dönem ve ardından LGS'ye ulaşıyoruz. Burada atak kamplarımız var. İlk tekrar kampımız var. Son atak kampımız var. Son tekrar kampımız var. Yani birçok kampımızla beraber ve ana çalışmalarımızla beraber senle beraber LGS'ye adım adım ilerleyeceğiz bu yol haritasıyla. Peki aynı zamanda nerede olacak kampımız? Tonguç LGS hazırlık kanalında olacak. Yani artık 8.
Neler olacak hocam içinde?
sınıf kanalında yapacağız bu kampı. Normalde diğer sınıf kamplarını kendi kanallarında yaparken 7'den 8'e hazırlık kampını Tonguç'um 8. sınıf Tonguç LGS hazırlık kanalında yapacağız. Bunu zaten hemen YouTube'dan aratıp hemen buna abone ol ve aynı zamanda Tonguç evladım benim mutlaka mutlaka 7. sınıf kanal aboneliğini sürdür. Bize desteğe devam etmek için aynı zamanda da istersen bildirimlerini kapatabilirsin. 8. sınıfa odaklanmamız için diyoruz. Dolayısıyla şimdi Tonguç'um kamp programımız burada gördüğün gibi 7'den 8'e hazırlık kampımız 1 Temmuz Salı mevsimler ve iklim videomuzda başlıyor Tonguç'um.
İlk ders fen mi hocam?
Ardından Türkçe'de sözlükte anlam, matematikte çarpanlar ve katlar, ardından fende DNA ve genetik kod ve hepsinin ödevleri de burada teker teker yazıyor. Ve bu ödevleri de Tonguç'um hepsini 7'den 8'e hazırlık setimizden vereceğiz. Ve bunun içerisinde 3 tane kitap var zaten burada LGS yol haritası da gördüğün gibi. Bu 3 tane kitaptan Tonguç'um mesela ilk ödevimiz hemen göstermek istiyorum sana. Mevsimler ve iklim fendeki ilk iki test. Fen kısmını açıyorsun. Zaten burada şu anda hangi kısımdayız biz? Matematik kısmı, fen kısmı burada. Güneş, dünya, evet güneş, dünya, ay, hatta burada bir ders notları da var, yani konu özetleri de var.
Aa, ders notları da var.
Ardından buradaki iki testimizi çözeceğiz seninle beraber. İlk iki testimizi çözdükten sonra bu iş tamam. Yani mevsimler ve iklimin temeli olan 5. sınıftaki güneş, dünya, ayı tekrar etmiş olacağız. Çünkü burada Tonguç Eren mevsimleri anlayabilmemiz için güneşin, dünyanın ve ayın dolanma hareketlerini bilmemiz gerekiyor. Bu temeli bildikten sonra mevsimleri anlayabiliyoruz. Ve bunların birbirlerine olan ilişkilerini, 365 günde döndüğünü ve benzeri hatırlamamız gerekiyor. Ardından Tonguç'um zaten 0'dan 8'e kampımızda 8. sınıf konularına süper bir giriş yapacağız. Yani burayı açtığımız zaman mevsimler ve iklimle alakalı zaten burada konu anlatımlı soru bankamız bu. Konu özetli, konu anlatımlı soru bankamız. Burada gördüğün gibi mevsimlerin oluşumu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ve burada da Tonguç'um sorularını detaylı bir şekilde çözeceğiz. Ve süper bir kamp olacak inşallah. 7'den 8'e hazırlık setimizi kullanacağız. Bunu Türkiye'deki tüm Tonguç kitapçılarına ulaşabilirsin. Aynı zamanda Tonguç mağazadan, aynı zamanda Trendyol'dan ve benzeri her yerden ulaşabilirsin diyoruz. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. 7'den 8 hazırlık kampında görüşmek üzere.